Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler ayrıca hoş geldiniz. Bugün günlerden Gliss'in saç suyu, Gliss'in nemlendirici saç suyu da diyebiliriz, fön suyu da diyebiliriz. Ben liseden beri bu markayı kullanıyorum. Şöyle söyleyebilirim, şu anda otuz yaşındayım ve hala Gliss'in saç sularını kullanıyorum. Kuaförlerde Morfoz'un bu mavi suyunu sıkıyorlar ya, onun kokusunu çok beğeniyorum, ne yalan söyleyeyim. Ancak yumuşaklık olarak kesinlikle Gliss arkadaşlar. Lisede keratin özlüsünü kullanıyordum. Koku olarak başta çok beğenmiştim. Sonra fark ettim ki saçıma çok güzel yumuşaklık sağlıyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Argan yağlısı ya da keratin özlüsü, saçımız yağlıysa çok diplere sıkmayalım. Ama bunu ben yaz boyu kullandım. Şimdi kış boyu da kullanmaya başladım. Gratislerde, bazen de Migros'larda indirimde oluyor arkadaşlar. Bence indirimde görürseniz kaçırmayın. Yani buna da bir şans verin derim ben. Çünkü genellikle keratin özlüsünü kullanıyoruz ya. E, bu da huş ağacı yağı özlü. Zaten genellikle yeşil rengi <laughs> gördünüz mü ya bambu ya da huş ağacı falan oluyor. E, şampuanına göre kokusu biraz daha hafif kalıyor. Şampuanın kokusu ağır olduğu için ben kullanmıyorum açıkçası. Bu çeşidini kullanmıyorum yani. Onun dışında şöyle söyleyebilirim. Şöyle arkasına da bakabiliriz. E, huş ağacı yağı özü dedim ya. Bu huş ağacı manganez içeriyormuş, magnezyum içeriyormuş. Onun dışında da kalsiyum içeriyormuş. Bu sayede çok güçlendirici etkisi varmış. Biliyorsunuz ki e, kalsiyum kemiklere de faydası var. Tabii ki saç diplerine de faydası olur. İnternetten de araştırabilirsiniz. Gerçekten envai çeşit faydaları var. Genellikle nemlendiricilerde de bu öz bulunuyormuş arkadaşlar. Ben buna daha sonradan baktım. Kokusunu ve onarım şeklini beğendiğim için zaten onarıcı etki olarak geçiyor. Yenileyici. Ee, şimdi şöyle söyleyebilirim. Yazın kullandığımda güneş ışınlarından saçlarımın böyle kırılması, sararması vesaire onu kesinlikle onardı. Ben yazın çok sık kullandım. Kış boyu da kullanma nedenim bu yüzden zaten. Kışın da e, saç uçlarını çok güzel düzleştiriciden koruyor. E, zaten videolarımda anlarsınız, son zamanlarda saçlarım gürleşti arkadaşlar. E, fönden önce de kullandım. Fönden sonra da kullandım. Nasıl diyeceksiniz? Ben fönden sonra da saçım eğer yağlıysa saç bakım yağı yerine e, bundan elime biraz sıkıyordum. Üstten sürüyordum açıkçası. Biraz elektriklenmeyi de alıyordu. Bu keratinlere göre daha az yağlandırıyor. Yani yağlandırmıyor aslında. O yüzden saç dibine doğru da biraz sıkabiliyorum. Biraz o cesaretim var yani. O yüzden de saçım gürleşti sanırım. Biraz saç dibine uyguladım çünkü ben bunu. E, saç uçlarına bu kış daha az uyguladım. Ama saçım gürleşti gerçekten de. O yüzden de size de tavsiye etmek istedim. Dediğim gibi indirimli görürseniz bunu kaçırmayın.
Şöyle arkasını da tekrar çevireyim sizlere. Yani çünkü renklerinden dolayı karıştırabilirsiniz. Çok çeşidi var çünkü. Pembesi hariç ben hepsini kullandım. Bir arada onu deneyeceğim. Onu da denedikten sonra, yani pembe rengini de <laughs> denedikten sonra sizlere onu da paylaşırım. Ama dediğim gibi keratinlisini de öneriyorum. Ancak saç dibiniz yağlıysa ve kesinlikle onarıcı etki istiyorsanız eğer ve soft, işte kokusu böyle hafif olsun, fresh, tazelik olsun diyorsanız da Gliss'in bu saç suyunu öneriyorum arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bu tür videolar istiyorsanız da fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.